Vallahi ben memnun değilim. Ben memnun değilim. Yem pahalı, şey pahalı abi. Yani hep zarar, hep zarar.
Ee, ne bekliyorsunuz bu pazarda?
Vallahi pek de bir beklentim yok yani açıkçası.
Satılmasa ne olacak? Geri
Bilmiyorum. Eve gidecek, geri kesime gideceğiz. Kasaba. Kasap da öyle fiyatını alacak.
Çiftçiyim. Hayvancılık işinden uğraşıyorum.
Bu sene nasıl e, hayvancılık, besicilik nasıl gidiyor?
Besicilik sıkıntı.
Ne gibi?
Ne gibi yem sıkıntı?
Nedir? Yemin sıkıntısı nedir yani?
Ee, yemin sıkıntısı nedir? 100 liraya 120 liraya yem alacaksın, mal besleyeceksin. Burada da pazarda getirip mal satacaksın.
Bu sene nasıl şu andaki satışlar nasıl var mı bir şeyler?
Yok bir şey yok, sıkıntı düşük.
Düşük. Ee, bu şeyde pazarlıklar nasıl olacak? Koronadan dolayı.
Vallahi mesafeyi koruyacaklar.
Şu anda mesafe korunuyor mu sence?
Mesafe zor.
Hiç kimse korumuyor mesafeyi.
Kimse mesafe korumuyor.
Kimse mesafeyi korumuyor.
Yani sağlık şu anda dış mesafede durdu.
Şu anda her şey çok bağlı. Yani is- istediğimiz ne fiyatı alabiliyoruz ne şey yapıyor. Yani hayat bağlı yani. Yani gerçekten hayat bağlı yani. Yani sağlık mağlık da bitti yani. Ortada yok sağlık mağlık.
Şimdi e, dana bu büyükbaş şu anda e, herhalde çok ağır gidiyor.
Büyük bak şu anda biz 7 kişiyiz ortağız. Her birimiz 2 milyar 200 milyon. Yani yani çok para değil mi yani bu bu askeri ücretin bir şeyi zaten. Yani bunlar nasıl alsın yani? Yani siz söyleyin yani bize de.
Besici de diyor ki e, e, yem pahalı.
İşte yem pahalı on- onlar da Allah yardım etsin yani. Yani onlar da yani yani bir türlü şey yapması lazım yani düşünmesi falan lazım.